Gene başladı.
on iki.
Başladı, gene başladı.
Kapattı bizi oraya.
Ama yani
Gene başladı.
Silver. Can you take the judge?
İleriyi tarıyorum.
Hiç gelmene gerek bile yok ha.
İyi sekti.
Üç vurdum. Adam geldi.
Last player standing.
Geçmiş olsun.
One enemy remaining.
Bir daha
Aa dingli dingli dingli.
Gidiyorum.
Öldü.
Çok oku.
altmış. Killjoy.
Silindi.
Plant'te
İnce görürüm.
Short'a gittim.
Short dediği bura.
Burası iki.
A'ya biri bakabilirim. Birim A'ya dönsene.
Kankam ben kalsın daha rahat olur.
Tamam. A tarafı yok. Hepsi B tarafı.
Bir düşman kaldı.
Bomba.
Çok iyi. Gireriz gel.
İleriyi tarıyorum.
Ha ben yedim bir saniye.
Sırları dök.
Kanka Phoenix var şu.
Killjoy mid ya. Short.
Geliyor. Kaçın bence.
Sova ulti desin.
Ben yakalanacağım. Ben de yakalandım. Yakalanmadım.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözemedi.
Helal.
Bir düşman kaldı.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. on ikide.
Buraya da atsana.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Etkisiz. İleriyi tarıyorum. Bana avcı derler. Güldük eğlendik. Ölme vakti. Şok oku.
Var ya o. Sen oynadı.
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi.
Buraya.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Üçü tamam.
Elbow var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Diğeri de main sanırım.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Yavaş olun biraz. Hak etti.
Dur bekle dur dur dur.
Drone gönderiliyor. Takipteyim. Bana avcı derler.
Dolduruyorum.
Ya sen bir yavaş et.
Şok oku.
Artık öl.
Bir düşman kaldı.
Değil mi?
Çok zorluyorsunuz ha.
Boş yere.
Control, guys. Why? What the fuck?
Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
İleriyi tarıyorum.
Spike yerleştirildi.
İleriyi tarıyorum. Buldum. O kadar. Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum. Görüldüler.
B'de düşman görüldü.
Backside. Side.
Şok oku.
Nice
Ultim hazır.
One main, one city.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Market.
Ayakta kalan son oyuncu.
İleriyi tarıyorum.
The fuck am I watching, bro? What the fuck is this?
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Line up.
Şok oku. Bana avcı derler.
You got the protect him?
Bir düşman kaldı.
Sırları döküldü.
thirty H P, bro. Nice.
It's over, don't even think that.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Şok oku. O kadar.
Bir düşman kaldı.
Yenildi. Gitti.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dolduruyorum.
Üçü tamam. Ultim hazır.
Nerede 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 nerede?
Yeah, one side.
Yavaş yavaş.
Avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Left side.
Ayakta kalan son oyuncu.
O da orada.
Şok oku. İnce görürüm.
No, no time, no time.
Odaklan Sova.
Yeah, no time.
Nice try, bro.
Tek tabanca.
Dikkat dikkat.
İyi sekti.
Bak.
Spike yerinde.
Oh, the line
Şok oku. Şok oku.
Play my, my dart. Play my dart.
İleriyi tarıyorum. Yok ol.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
One enemy remaining.
Yardım double double double.
Last player standing. thirty seconds left.
Helal abi.
Nice.